Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Terör örgütü P K K yandaşları İsveç'te gösteri yaptı. İsveç'in Göteborg kentinde Götaplatsen Meydanı'nda toplanan bir grup terör örgütü P K K yandaşı, İsveç'in Türkiye'ye silah ambargosu uygulaması talebiyle gösteri düzenledi. Gösteride terör örgütü P K K, Y P G'yi simgeleyen bezler taşınırken, terör örgütü elebaşı Öcalan'ın posterleri açıldı. Şehir merkezinde yürüyüş yapan terör örgütü yandaşlarının eylemi iki saat sürdü. A'da yer alan habere göre, bir toplantıdan dönen Farklı Renkler Partisi Genel Başkanı Mikail Yüksel, şahit olduğu eylemi görüntüleyerek tepki gösterdi. Yüksel, yaptığı açıklamada, İsveç hükümeti Türkiye ile masada pazarlık yaparken, terör örgütü yandaşlarının burada rahat bir şekilde gösteri yapabildiğine işaret ederek, İsveç hükümeti P K K'yı terör örgütü kabul ettiğini söylüyor, fakat ikiyüzlü bir politika uyguluyor, dedi Yüksel. İsveçli bir politikacı olarak polis gözetiminde yapılan eylemi kınadığı belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.